Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta santrafor adayı olarak gösterilen Alexander Sörloth, Norveç basınına konuştu. Golcü futbolcu bu sezon kiralık değil, kalıcı bir transfer yapmak istediğini söyledi. İşte Sörloth'un sözleri. Jorge Jesus'a namı değer İskender Büyü'ye sahip Fenerbahçe taraftarına soruyoruz. Sizce Jorge Jesus Sörloth'tan faydalanabilir mi? Sörloth, Jorge Jesus'un elinde nasıl bir şeye dönüşür? Norveç'ten iki bin on dört yılında ayrıldığından bu yana dokuz takım için oynadığı hatırlatılan ve en uzun süre bir buçuk yıl oynadığı Groningen'de çok başarılı olduğu belirtilen Sörloth, "Eğer böyle bakarsanız çok iyiyim ya da çok kötüyüm. Ben ihtiyacım olan süreyi aldığımda görevimi yerine getiririm. Gittiğim her kulüpte bu böyle olmuştur" dedi. Fenerbahçe ve Beşiktaş ile transferde adının geçmesi hatırlatılan Sörloth, "Türkiye harika bir futbol ülkesi. Çok güzel anılarım var Türkiye'den. Maç günleri kesinlikle büyüleyiciydi. Hala özlediğim bir durum. Geri dönmekle ilgili soruya cevap verdiğimde ortalık karışıyor. O kadarını düşünmedim ama bu yaz kiralanmak değil, kalıcı bir transfer yapmak istiyorum ifadelerini kullandı. Real Sociedad'ın kendisini satın almak için opsiyon olduğunu ve bu sürenin geçtiğini söyleyen Norveçli golcü, maddenin süresi geçti ancak görüşme yapmak mümkün. Satın alma maddesi geçtikten sonra oynamayacağımı düşündüm ama ondan sonra daha fazla güven kazandım. Bu durum beni rahatlattı diye konuştu.